Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, yeni bir dersle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu dersimizde Scratch üç programını kullanaraktan Translate uygulaması yapacağız. Yani çeviri uygulaması yapacağız. O zaman Scratch çalıştırmakla işe koyulalım. Evet. Programımız çalışıyor şu anda. Ee, bizim bu kuklaya ihtiyacımız yok. Arkadaşlar, bu uygulamayı yapmak için bizim çeviri eklentisine ihtiyacımız var. Bunu nereden alabiliyoruz? Bakın hemen şurada sol alt köşede eklentiler kısmı var. Buradan işte istediğiniz gibi eklentiler var. Bunların içerisinden alabilirsiniz. Biz de şuradaki çeviri eklentisinin üstüne bir kere tıklayarak onu eklemiş oluyoruz. Bakın hemen şurada çeviri eklentisi çıktı. İçerisinde iki tane kod bloğu mevcut. Evet, yapacağımız uygulama oldukça basit, pratik bir uygulama olacak. Eklentiyi eklediğimize göre bir tane dekor ekleyerek, ekleyerek işe devam edelim. Şuradan arkadaşlar bakın dekor kısmından e, sürpriz dekor seçebilirsiniz, çizebilirsiniz ya da kütüphaneden seçebilirsiniz. Ama biz hiçbirisini yapmayacağız. Karşıdan dekor yükleyeceğiz. Öncesinden ben indirmiştim. Hemen şöyle sınıf ortamı gibi bir dekorum var. Onu kullanacağım arkadaşlar. Bunun için de bakın şu mouse'un olduğu çizgiye dikkat edin. Burası bizim sahne çizgimiz arkadaşlar. Yani şu anda sahneden bayağı bir boşluk var sahnenin de sağında solunda. Bu yüzden bunu sahnemize yerleştireceğiz. Yani sahneden taşırmamaya dikkat edin. Yoksa o, o çizgiden dışarıya taşan yerler gözükmeyecektir arkadaşlar. Evet. Güzel oldu. Öğretmenimiz sanki masada oturuyormuş gibi oldu. Devam edelim arkadaşlar. Hatta şu kuklamızın ismini e, öğretmen olarak belirleyelim. Öğretmen kuklası olsun. Şimdi şuraya iki tane daha kukla ekleyeceğiz. Bunlar da bize sunulan kütüphaneden e, buton diye aratacağız ve düğme ekleyeceğiz arkadaşlar. İki tane düğme ekleyeceğiz.
Buton. Yani bunların birisi Türkçe düğmesi olacak. Yani Türkçe'ye çeviri, birisi de İngilizceye çevir olacak. O yüzden şuradan ilkini Türkçe olarak belirleyelim. Mesela Türkçe. İkinciyi İngilizce olsun. İngilizce. Evet. Ee, birazcık boyutlarını değiştirelim. Mesela şu seksen olsun. Aynı şekilde İngilizce de boyutu seksen olsun. Ee, daha sonra bunlara şuradan kostümlere gelelim. E diyelim ki Türkçe'ye çevir butonu olsun. Yani isim verdik. Türkçe'ye çevir. Şöyle küçültelim. Ortaya gelecek şekilde. Evet, şöyle ayarladık. Bir tık daha yukarıya çekebiliyormuşuz. Evet, ortaya gelecek şekilde ayarladık. Şimdi aynısını İngilizce için de yapalım. Bu da İngilizceye şöyle birazcık boşluk bırakalım. Çevir olsun. İngilizceye çevir. Bunu da aynı şekilde küçültelim. Ee, butonun üstüne gelecek şekilde ayarlayalım. Evet, bunu da ayarladık. O zaman artık kod kısmına geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan öncelikle Türkçe'ye diyelim ki, yani Türkçe butona diyelim ki olaylardan bu kuklaya tıklandığında, yani şu butona tıklandığında bize bir haber salsın. Ne haber salsın? Türkçe'ye çevir haberi salsın. Türkçe'ye çevir haberi salsın. Okey. Aynısını İngilizce için de yapalım. Bu kuklaya tıklandığında, bakın olaylar kısmından bu kuklaya tıklandığında e, Türkçe'ye çevir değil de bunu da şuradan yeni haber diyelim. Bu sefer İngilizceye çevir. İngiliz Türkçe'ye çevir haberini salsın. Evet. Devam edelim. Öğretmenimiz için bir kod yazalım. Yeşil bayrağa tıklandığında öğretmenimiz desin ki şunu beş saniye. Bu da merhaba değil de çevirmek istediğiniz dili seçiniz. Evet, şimdi öğretmenimiz ne diyecek? Hemen bakalım, yeşil bayrağa tıkladık. Çevirmek istediğiniz dili seçiniz. Mesela ben Türkçe'ye mi çevirmek istiyorum ya da İngilizce'ye mi çevirmek istiyorum? Buradan butonlardan seçeceğiz yani. Onu diyor. Daha sonra daha sonra arkadaşlar olaylardan Türkçe'ye çevir haberini aldığın zaman bundan sonraki her şey sürekli tekrarlanacak. Adın ne diye sor ve bekle yerine çevirmek istediğiniz kelimeyi yazın. Çevirmek istediğiniz kelimeyi yazınız. Hemen görünüm kısmından şunu diyeceğiz arkadaşlar. iki saniye boyunca bakın şu merhaba yerine şimdi o eklenti şimdi devreye giriyor. Merhaba yerine şu gelecek ve bu merhaba yerine de cevap olacak. Yani algılamada cevap diye bir nerede? Bakın şurada cevap diye bir kod bloğumuz var. Cevap. Yani bu cevap neydi? Çevrilmesini istediğimiz kelime. Bizim oradaki yazdığımız kelimeyi yani Türkçe'ye çevir buton olduğu için şuradan Türkçe'yi seçelim. Türkçe'ye çevirsin. Bakın çevir metnini ya pardon cevap metnini Türkçe diline çevir demiş olduk şimdi. Deniyoruz arkadaşlar. Çevirmek istediğiniz dili seçiniz. Türkçe'ye çevir. Çevirmek istediğiniz kelimeyi yazınız diyor. Ne yazalım? Car yazalım. Yani araba. Bakın araba diye gösterdi bize. Tekrar çevirmek istediğiniz kelimeyi giriniz. Apple yazalım. Apple. Elma. Evet, Türkçe'ye çeviriyor. Böyle arkadaşlar. Hemen İngilizceye de bir yazalım. Aslında İngilizce de bunların aynısı arkadaşlar. Bu yüzden şuradan çoğalt diyeceğiz. Hemen şuraya alacağız. Tek yapmamız gereken, yani değiştirmemiz gereken yerler var. Şunu İngilizceye çevir olacak. Burası aynı kalacak. Bu da İngilizce, yani İngilizceye çevrileceği için İngilizceyi seçeceğiz buraya da.
Yani şu anda biz İngilizce, yani Türkçe İngilizce olduğu için, yani gösterdiğimiz için bunları yapıyoruz. Olmadı. Şurada size, yani bize sunulan bir sürü dil seçenekleri var. Oradan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen deneyelim o zaman. Bunu bir durduralım. Evet, çevirmek istediğiniz dili seçiniz. İngilizce, İngilizceye çevirmek istiyorum. Çevirmek istediğiniz kelimeyi yazınız. Hemen şuradan. İngilizceye çevir, e, çevirmek için ne yazıyoruz? Okul mesela. Türkçe yazdık. Bu sefer İngilizceye çevirecek. Tekrar devam ediyoruz. Kedi. Cat. Evet. Arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Diğer derslerde görüşmek üzere.